Merhabalar sevgili Burç TV takipçileri. Siz sevgili Aslan Burçları için tarot kartlarımı hazırladım. Şimdi ilk izleyenler için tekrardan anlatayım. Bu ayla ilgili aşk, sağlık, aile hayatı, kariyer, aklımdaki kişi, bebek gibi konularda açılımlarda bulunacağım. Bakalım size uygun hangi konularla ilgili bir cevap alacaksınız. Ben enerjiye çok inanıyorum. Eğer ki şu anda bu videoyla karşılaştıysanız enerjisel olarak çektiğinizi düşünüyorum. Bu konulardan biriyle ilgili en çok merak ettiğiniz konuyla ilgili bir cevap alacakmışsınız gibi geliyor. Bu tarzda yüzlerce video var kanalımda. İkili tarotlar, seçmeli kahve falları. Onlardan bir tanesini de herhangi bir şey için niyet edip izleyebilirsiniz. Kanalıma hala abone olmayanlar varsa bu arada abone olursanız sevinirim. Şimdi ben sevgili aslan burçlarının sırayla açılımlarında bulunacağım. İlk başta aslan burçları için aşk hayatından başlayacağım. Genellikle de aşktan başlıyorum çünkü en çok sorulan sorular aşkla ilgili. Şöyle şimdi kartlarımızı güzelce karıştırayım. Aşkla ilgili bakın, eğer ki yalnız biriyseniz, yalnızlar ve çiftler için söyleyebilirim. Yalnız biriyseniz hayatınıza sürpriz aniden biri girebilir veya bu kişiyle bir birliktelik başlayabilir ama bu kişiyle böyle her şey çok hızlı gelişebilir. Çok böyle hani ayaklarınızı yerden kesecek bir ilişki, işte doğru kişi, uzun yıllar birlikte olacağınız ve kutlama da var. Hani söz, nişan, düğüne çok hızlı geçebilir bu ilişki. Çok güzel, çok tam uyumlu olan ilişkinizle bir araya gelebilirsiniz diyebilirim. Zaten birlikteliğiniz varsa eğer, bu birliktelikte bir kutlama var. Bir bebek kutlaması olabilir. Bir ev alabilirsiniz, araba alabilirsiniz. Birlikte geleceği planlayıp bir şey yapabilirsiniz. Karşı tarafın ya da sizin hayatınızla ilgili güzel bir gelişme olabilir ama aşk hayatında bunu birlikte kutlayıp böyle çok keyif aldığınız bir dönem olacak. Sorunlar varsa da bence bu ay için hepsi askıya alınabilir. Çünkü aşkla ilgili çok güzel kartlar çıktı arka arkaya. İnşallah öyle olsun. Şimdi kartlarımızı hemen sağlıkla ilgili karıştırıyorum. Sağlıkla ilgili eğer ki bir probleminiz varsa, bedenen ya da ruhsal olarak bir mutsuzluk olabilir. Bir problem varsa sanki biraz psikolojik de olabilir. Bedenen bir ağrılarınız, ayak ağrılarınız sizi yürümekte zorlayan ya da halsizlik yapan da diyebilirim. Rahatsızlıklarınız varsa bu konuyla ilgili güçlenme kartı çıktı. Sanki bir şey alevlenmiş, ayın başında belki yine alevlenecek. Hani psikolojik olarak biraz daha mutsuz hissediyormuş gibi başlayıp aya sonrasında çok güçlü hissedeceksiniz. Çünkü hani iki olumsuz kartın içerisinde iki tane de olumlu kart var ve güç kartı var. Evet, bir sorunuz var diyor kartlar. Sanki psikolojik ya da bedenen bir rahatsızlık var. Ama bunlar bu ay içerisinde iyiye gidecek. Olumlu gelişmeler olacak bu konularla ilgili ve güç çıktı. İnşallah öyle olsun. Allah herkese şifa versin.
Şimdi hemen kartlarımızı finansal ve maddi konularla ilgili karıştırıyorum. Bakın, finansal ve maddi konularla ilgili çok emek verdiğiniz bir konuyla ilgili olumsuz bir sonuç alabilirsiniz. Ama hani her şerde bir hayır vardır ya, bu sizin için hayırlı olan olacak. Hani böyle çok istediğiniz bir evi almak, çok istediğiniz bir arabayı almak, bir yatırımı yapmak, çok işte emek verdiğiniz ama terfi ya da zam alamadığınız bir iş konusu söz konusu olabilir ama hani bazen olumsuz gittiğini düşündüğümüz şeyler olumludur ya. Sizin için hayırlı olacak bu çünkü. Arkasından yeni bir kutlama, ailece kutlayacağınız finansal olarak büyük bir gelişme olacak. Hani her biten işin arkasına daha iyi bir iş, alamadığınız evin arkasına daha iyi, çünkü sizin için daha hayırlısı olacak gibi bir ev gibi, yatırım gibi bir şey. Yani hayırsız gibi gözüken şey, olumsuz gibi gözüken bir şeyde bir hayır olacak. Ailece bir kutlamanız var. Finansal ve maddi anlamda geliriniz artabilir. Dediğim gibi o olumsuz şeyden sonra oluşacak olumlu gelişme sizi daha da mutlu edecek gibi. İnşallah öyle olsun. Hani bazen göremiyoruz ya, görünen hep olumsuzsa hayırsız gibi düşünürüz ama yok öyle değil. Bazen olmayan da hayır vardır. Öyle düşünebilirsiniz belki de. Şimdi kartlarımızı hemen aile hayatı ile ilgili karıştırıyorum. Bakın, aile hayatında aşk, huzur var. Beklenen bir haber var. Bu genellikle şöyle bir şey. Çok emek verdiğiniz bir konuyla ilgili. İşte ailede biri çok fazla ders çalışıyor ve sınavlarıyla ilgili bir beklentisi varsa bu ay olumlu bir haber alacak. İşte bu ay çok çalışıp terfi almak isteyen, üniversite sınavına giren ya da işte sağlığıyla ilgili çok çabalayan biri varsa işte o emek verilen konuyla ilgili güzel bir haber alacaksınız ve çok güzel bir yükseliş var o kişiyle ilgili. Onun da hani böyle mutluluğu bütün aileye yansıyacak. Bütün ailece bir mutluluk, aşk, huzur var. Bu evde hani böyle beklenen haber ve emeğin karşılığı alındığı için de sevinçli bir ortam çıkmış. İnşallah öyle olsun. Aile ortamında da hani ağız tadınız her zaman güzel olsun, mutlu olun. Şimdi hemen kartlarımızı iş ve kariyerle ilgili karıştırıyorum. Ben çalışmıyorum derseniz hani etrafınızda çalışan, kariyeriyle ilgili merak eden, konuları merak eden biri varsa ona niyet edip dinleyebilirsiniz.
Bakıyorum hemen. İş ve kariyerle ilgili bir kutlama var. Yani güzel bir haber, güzel bir kısmet. İş değişikliği yapabilirsiniz. Yeni bir işe girebilirsiniz. Terfi olabilir. Güzel bir gelişme olacak ama bu olan işte de bir durumda rahatsız edecek sizi. Hani belki maddi olarak çok tatmin eden bir iş olsa bile iş ortamındaki biriyle böyle küçük bir aranızı açılabilir. Ya da işte iş ortamında her şey mükemmeldir ama istediğiniz rakam tam istediğiniz kadar olmayabilir. Hani küçük bir pürüz var sanki. Ama size yeni bir kısmet, yeni bir kapı açılabilir. Yeni bir pozisyon iş yerinde belki de ama güzel gelişmeler olacak iş ve kariyer anlamında. Yapmak istediğiniz bir konu varsa eğitim almak gibi bu konuda şifalandıracaksınız kendinizi. Eksikleriniz varsa orayı tamamlayacaksınız. Kendinizi iş ortamında, kariyer ortamında daha çok gösterebileceğiniz eğitimler alabilirsiniz. İnşallah öyle olsun. Şimdi hemen kartlarımızı bebekle ilgili karıştırıyorum. Ben bebek istemiyorum, zaten çocuklarım var diyorsanız etrafınızda çocuk isteyen biri için de niyet edebilirsiniz. İki tane geldi, ikisini de aldım. Bakın burada bekleyişte hep bekleyen bir kadın. Aslında bebeklerde saklanmış. Bir süre daha bekleyiş çıktı ama bu bebek gelecek, bu bebek haberi gelecek, bir süresi var, saklanıyor ve bakın iki kart arka arkaya çıktı. Denge kartı çıktı, dengede olacak. Herkes gibi senin de bir bebeğin olacak diyor kartlar. Biraz beklemek gerekiyor. Çok canını sıkan, çok üzen biri bu. Üzülmemesi gerekiyor. Çünkü bazen zamanı vardır ama yine de Allah bilir. İnşallah en doğru zamanda Allah hayırlı evlat versin herkese diyelim. Şimdi hemen kartlarımızı aklınızdan tuttuğunuz kişi için karıştırıyorum. Bir kişiyi tutun. Ben bu kişiyi hem sevgiliniz, eşiniz, partnerinizmiş gibi yorumlayacağım. Hem de hani böyle aileden biri, kardeşleriniz, çocuklarınızdan biriymiş gibi yorumlayacağım. Şimdi eğer ki bu eşiniz, bir partneriniz, sevgilinizse şöyle diyebilirim. Bu kişi karşınızda, bu kişi sizin kalbinizi kırmış. O kişiyle ilgili geleceğe dair şüpheleriniz var. Yine aynı hatayı yapar mı? Ben bu kişiyle devam edebilir miyim? Doğru kişi mi? Ne olur sonumuz diye düşünceleriniz var. Sürekli düşünüyorsunuz ama Aziz kartı çıkmış. Şifalanacaksınız. İlişkinizde daha iyiye gidecek her şey. Hata yapmış olabilir. İnsanlar hata yapar ama aynı hatalar tekrar tekrar yapılacak diye bir durum yok. Güzel bir gelişme olacak. Tılsıması çıkmış. Hani ilişkinizle ilgili güzel bir gelişme olacak ve her şey toparlanacak. Üzülüyorsunuz. Bu konu, bu kişiyle ilgili aranızdaki bir problem sizi üzüyor diyebilirim. Ama şifalanacak diyor kartlarımız.
Eğer ki bu kişi eşiniz değil de çocuklarınızdan biri, arkadaşlarınızdan biri ise şöyle yorumlayabiliriz. Bu kişinin çok üzüldüğü bir konu var. Çok fazla derinlemesine düşünüyor, oturuyor kalkıyor sürekli aynı şeyi düşünüyor ama o konuyla ilgili güzel bir gelişme olacak, şifalanacak. Çok sürpriz bir gelişmesi olabilir. Boşuna üzdüm kendimi diyebilir. İşte onu mutlu edecek başka bir şey olabilir ama bu konu çözülecek bu ay içerisinde. Hani böyle üzüldüğü kadar olmayacak hiçbir şey. İnşallah da öyle olsun. Kartlar da bu şekilde çıktı. Tüm kartlarımızı yorumladım. Diliyorum istediğiniz gibi mutlu olabildiğiniz, sevdiklerinizle beraber olabildiğiniz güzel bir ay geçirirsiniz. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.